Dostlar ninjamıza da rüzgarlı itemler dizmeye başladım. Onda da Yutnori kasmamız lazım. Biliyorsunuz onda Hidra kesmek istiyoruz. Yutnori paketi 10 canavar veren bizim çok işimize yarayacak. Şöyle item bakarken denk geldim. Şunu satın almış olmam lazım zaten. Almışım aynen. Dur bakayım. Yani satıl diyor. Ben aldım zaten 5 won'a. Yani buradaki ticaretleri de göstermek istedim. 5 won'a aldık. Bunun aynısı 8 won'dan başlıyor. Buradan 3 won çok temiz bir karımız var. Bir de arkadaş tahta ayakkabı kurmuş. 4 won'a 1500 EP 10 kritik. Bu da beleş. Kurulduysa kurulmuş. Yani bu ne dere göstereyim hemen. Yani 4 won'a aldık. 1000 EP 10 kritiği bile 10 won'dan başlıyor. Şu an piyasada hiç yok. 1500 EP 10 kritiği de 12 won. Ya bu fiyatlara gider mi bilmiyorum ama 10 won'a çok rahat gider. Yani buradan da 6 won kar ettik. Bu kolyeyi kullanırız biz. 5 won aldık ama her türlü kar edeceğiz tabi. Bu dursun bizde. Bunu da 11.5 won'a attım. Bu da satılırsa çok güzel kar olur. Satılırsa kayıtta gösteririm. 15 rüzgar, 10 şeytan, 3 ip absorbe. Rüzgardan kısamayız. Rüzgarımız az. Şunu bir alalım. Hayırlı olsun diyelim. Fena değil ya. Güzel parça. Dostlarım bir yeşim basımıyla sizlerle birlikteyiz. 8 tane antika yeşim çektim. Üste gitmeye çalışıyorum. Öyle bir savaşçı serisine başlamadan önce bir heves etmiştim. Belki bir 6'da 6 şöyle çift EP, ip absorbe bir yeşim çıkarırım diye heves etmiştim. Böyle 8 tane çekip çekip sürekli denedim. 3 tane EFSO geçmiş. Ben hatırlamıyorum tam olarak ne olduğunu. Şöyle misli alamamışız buradan, biraz zarar olmuş. Başlangıçta bizim 76-75 won'umuz falan vardı. Bir 50-55 won'luk yeşim denedik. Biraz da aralara 10x falan atmışım. Görüntü kalitesi çok iyi değil biliyorum. Ekranım yanda kalmış. Tekrardan düzeltip güzel bir şekilde görünecek hale şu an getirdim. Bir 8'li daha antika yeşim çektik. Deniyoruz. Paneli açıp kapatma taktikleriyle <laughs> yeni bir şeyler üretmeye çalışıyoruz kendimizce. Ama hepsi geçiyor yani. O paneli aç kapa. Bir yalandan totem tutturmuşuz herhalde. Gidiyor baksanıza, maşallah iyi geçmiş. 4 tane Efso yeşimimiz var. Bir tanesi geçti maalesef Mitsi'ye. Yine kırık geldi. Çok kırık Efsun yakaladım. Yani keşke bir tane güzel yakalasaydım. Şu an tekrar izlediğimde tekrar üzülüyorum. Çok güzel geçiyor ama çift EP yenileme. Çok ucundan dönüyoruz. Sürekli böyle 8 tane çekip çekip denemişim. Buraları da koymak istedim. Burada artık çok fazla konuşacak bir şey yok. Bize iyi seyirler diyelim.
Son tur 8'limizi çektik. Geldik bakalım. Şöyle 1'de 1 ile başladık. Devam edelim. 2'de 1. 3'te 1. Biraz kötü yandı. Panel aç kapa yapıp bir resetleme taktikleriyle devam ediyoruz tekrardan. Bu da geçerse olmadı maalesef. Çok inanılmaz yaktı. Ama çift TP kurtardı bir tık. Aşağı yukarı kafa kafaya geldi. Şöyle total bir hesaplama yaptığımızda başta bizim 24 won'umuz vardı. Tek tek pazardaki bütün yeşimlerin fiyatını ekliyorum. Buraya totalde ne kadar harcadık? Şimdi onu göreceğiz. Ne kadar kar ettik, ne kadar harcadık. Şöyle hepsini topladığımızda burada 86 won'luk bir para çıkıyor. Bizde de 74 won vardı. 12 won çok güzel bir kar oldu. Pazarda ufak bir satış olmuş. Yeşimlerimiz gitmiş, yabiler gitmiş, bir de gümüş yutları sandıklarımız gitmiş. Parayı üstümüze aldığımızda 28 wonluk bir paramız var. Bunu değerlendireceğiz. Şu an yutları kasmak için Ninja'yı şeye atmıştım. Büyülü ormana atmıştım ama orada dayanmıyor. Bileziği yoktu. Bilezik takviyesi yapacağız buradan. Bir de kaskına 15 rüzgarlı bir kask almamız lazım. Hemen ona bakalım. Dostlar aşırı para dökmek istemiyorum. Zaten misli setimiz var hali hazırda. 15'e mi o rüzgarlıyı aldım geçtim. 75'e de şöyle bir tane silah fişi çektik. İtemleri de üstümüze aldık. İtemleri giyince kaç rüzgarımız olacak? Şöyle birlikte bakalım. 86 rüzgar gayet yeterli. Simyayı da açınca zaten 92 falan oluyor. Ki set bonus yok şu an. Şu simyaları da uzatmam lazım. Simya sürelerini uzattık. Bir de iki tane yontulmuş yakutumuz varmış. Bunları da bir deneyelim. Belki geçerse derken ufak bir item tanıtımı yapalım. Şöyle 20 şeytan silah fişimiz. 15 rüzgar kask. 10 rüzgar 10 IP absorbe geldi. 10 IP absorbe çok işimize yarayacağı için şimdilik kaldım. Şöyle bir aurası var. Kuşağı bu şekilde. Silah 20 ortalama 5 rüzgar. Öyle idarelik 2 10'a aldım. 2 10'a bence çok çok uygun. Zaten sadece otomatik avda kasılacak. Şöyle 15 rüzgar basit bir zırhı var. 10 blok 20 şeytan, 15 rüzgar 10 şeytan bilezik. EP kritik 20 şeytan abonos küpe. Yine EP kritik iç itemler. 60 adet balık şeyi kalmış, yapboz parçası kalmış üstümüzde. Hazır balık eventi varken bu çarın son şeylerinde şöyle oynayalım. Sandıktan belki kahramanlık madalyası çıkarırız.
4 adet sandık aldık. 2 tane büyük boy, 2 tane orta boy olması lazım. Şöyle açalım bakalım. Güzel bir şeyler çıkar. Tecrübe yüzüğü, maymun yumurtası, kritik, delici, arttırma olur. Hadi bir madalya, demirci el kitabı. Çok güzel. <laughs> Yalandan buradan güzel bir para geldi. 1,5 on. Demirci el kitabını 1.25'ten şu kaskı da kaça atalım? 2.10'dan atalım bunu da. Ormana çıkmadan önce şöyle ufak bir yumurta açılış yapalım çarımıza özel. Belki tip 6 çıkarırız. Yanımızda takılır. Ufak ufak kasarız. Petlerimizi açtık. Hemen sırayla bakalım. 1.6 başlamış. Bu tombik cellatçıklar 3 skill başlamıyor galiba. Aynen ve hiç 3 skill'li yok maalesef. Çok iri duruyor. Tip 6 mı? Tekte yok. Tip 4'müş. Bayağı şişman ya. Bunlar neymiş böyle? Oo, çok fındık. Tip 1 herhalde aynen. Tip 1. Buna bakalım. Bu biraz daha iri. Tip 6 olma potansiyeli var. Bu da tip 4. Çok iri olunca tip 4 oluyor herhalde. Bu da fena değil. Buna bakalım. Tip 3. Şuradan bir tane tip 6 alsaydık yalandan kasılmak için yanımızda. Çok güzel olurdu. Tip 2. Son 3. Hadi oğlum delirdim. Bunlar 3 skill başlıyor zaten. Nesi? Ama çok ufak bu ya. Bu tip 2. Evet. Çok belli yani. Bu ufaklık normal değil. Nemeremize bakalım. Nemere de fena durmuyor. Hadi oğlum. Tip 4. Son kurşun. Ne bu? Nesimiz? Bu da fena durmuyor ama ufak bu da tip 2, tip 3. Şöyle buna da baktık. Bu da tip 2'ymiş. Maalesef çıkaramadık. Dostlar çok güzel bir pazar buldum. Şöyle 20 eşya artı 7. Zümrüt küpeden başlayalım. Ucuz item. Bence ucuz yani. Artı 8'leri bu haliyle şu an bu 4 won aldık. 10 won'a satılacak artı 8 olursa. Artı 8'e deneyeceğiz. Yapmaya çalışacağız. Bir şeyler daha vardı lakin itemleri falan ama onlara parayı gömmek istemiyorum. Yani oradan 2-3 won kazanacağız diye bir 10 wonumu böyle bir hafta pazarda bekletmek istemiyorum. Şöyle malzemeleri topladık. Tekte geçirirsek, uzun zamandır tekte bir şey yapamıyoruz. Sürekli bir şeyler uğraştırıyor. Şöyle buradan çok güzel 6 won karımızı alıp çekip gideriz. Demirci de var. Yani demirci de deneyebilirim ama demirci de yani neredeyse 1,5 won'a yakın bir para. Onu da şimdi buna basmak istemiyorum. Hadi oğlum bizi geçir artı 8'e üzme. Ettir karımızı bize. Hadi. Hop. Ah.
Süresi geldiyse de Ninja'dan da bir durum raporu verip biyolog okutmak istiyorum. Şöyle biyoloğumuzu okutarak göstereyim. Geçmedi. Ama zaten bunu videonun başında göstermiş olmam lazım. Tekrardan burada gösterelim. 11 adet not getirdik. 49 tane yok 39 tane liderin notu kaldı. Bunun biyoloğu da bayağı ilerledi. İleri dönüşüm kitabı okuyorum. Dönüşümü perfect yaptıktan sonra ilk hedefimiz inşallah Hydra'yı dönüşümünü bir şekilde kesmek. Şöyle bir tane okuyalım bakalım. Geçti mi? Geçti. G1 oldu. Çok güzel. Bundan sonra herhalde aynen. Bunlar bir işe yaramıyor. Bunları yere atalım. Bundan sonra Master dönüşüm kitabı okuyarak perfect seviyesine ulaştırmaya çalışacağız herhalde. Öyle biliyorum.
Artı 7 oldu çok şükür. Bir çıtır uğraştırdı ama şöyle 8'e deneyelim. Bu ikinci denememiz olacak. 5.5 won buna para harcadık. Şu an ederi 9-10 won. Hemen bakalım. Dostlar şu an pazarda 20 eşyalı şey yok. Küpe yok. En ucuzu bu 20 eşya 20 STR. Bunu 17 won atmış arkadaş. Yani çok uçmadan, çok da düşmeden hani bunu arayan bir adam, parası olan bir adam alır. Şöyle 13 won'a sallayalım. 13.5 hatta. 10 won'a kadar düşeriz. Çok güzel bir kar ettik. Yani buna masrafımız 5.5 won diyelim. Satışa göre kar yazarız kenara.
Dostlar 4 won olması lazım. 4 won aldığımız tahta ayakkabı vardı. 1500 IP 10 kritik. O satılmış 9.5 won'a. Buradan 5.5 wonluk muazzam bir karımız oldu. Savaşçımızdan kısa bir durum raporu. 89 level olduk. 69 XP'ye kadar gelmişiz. 54 tane Yutnori gizemimiz vardı. 32 tane de şimdi kasmışız. Bunları da hemen çevireceğim. Şöyle cennet bilezik falan düşmeye başladı. Mutluluk yelpazesi falan. Bunları depoya atacağım. Şöyle dönüştürdük. Toplam 86 adet oldu. Ufak bir suradan bir şey göstereceğim. Ben şöyle bir zırh almıştım dostlar. Benim ilk bölümlerde söylediğimi hatırlarsınız. Şu artı 12 yansıtmalı bir tane zırh alacağım demiştim. Savaşçımla aldım ama seriyi bozmamak adına bunu vermemiştim uçara. Bunu 3.5 won'a aldım. Yansıtması inanılmaz. Çok hoşuma gitti. Biraz kasıyor map, kusura bakmayın ama çok güzel. Yani zehirle birlikte falan parlaması bayağı iyi. Böyle siyah dumanlar falan çıkıyor. Çok hoşuma gitti. Bu zırhımızın efsunları bizim için yeterli zaten ama hazır elimizde bağlı efsun varken daha da hani bağlı efsunu kullanabileceğimiz bir yer yok bence. Zodiac'e falan şu anlık atmak istemiyorum. Hani deneyeceğim ne gelirse, yani düşük level item bağlı efsunla bir şeyler gelir diye düşünüyorum. Beni tatmin edecek bir şey gelirse dururum. Bakalım. Kırık oranlar geliyor şimdilik. 1500 EP, 10 şimşek, 5 EP absorbe. Kötü. Devam edelim. 10 rüzgar, 10 şimşek. 15 elemente de durabilirim. 15 rüzgar olursa güzel olabilir aslında. Kılıç, ok, büyü. Maalesef bu da kötü. 1000 EP, 3 EP absorbe. 6 ateş. Sonuncudan da bayağı kötü geldi. Ya bağlı efsun bu kadar kötü getirmiyordu. Düşük level zırhlarına sanki bir şeyler geliyordu ama denedik olmadı diyelim. Zırhı da şöyle göstereyim tekrardan kasmadan. Bayağı güzel oldu ya. Çarımız saç bandıyla falan yakıştı. Ya bunu efsununa zaten gerek yok. Biraz takılalım. Hevesimizi alınca satarız. Yansıtması için aldık zaten 3.5 ona. Şu an satsak 5-6 won çok rahat eder. Ufak bir karımız oldu hem. Güzel oldu. Content'i açalım da. Merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaç tane geçmesi lazım buradan? Şöyle bir başlayalım. Abi param yok. <laughs> Fakir adamız ya.
Kaç mitsi potansiyeli var full geçse? Dostlar bu videoluk bu kadar olsun. En son bastığımız kısımda Onur abi rica etti. Onun için simya denedik. Çok şanslı gitmedi ama en azından zarar etmedi diyelim. Ona da buradan selamlar. Bir sonraki videolarda contentlerin çok çakışmaması için bu biraz kısa oldu. Diğeri biraz daha uzun gelir herhalde. Şimdilik bu kadar diyelim. Kardeş vurma artık. Bu videoluk bu kadar <laughs> diyelim tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar, selametler. Görüşmek üzere.